Merhaba, bugün aurayı nasıl görebileceğinizi ve yorumlayabileceğinizi öğreneceksiniz. Ruhsal enerjinizi keşfetmek için bu videoyu izlemeye devam edin. Aurayı anlamak ve bir kişinin bedenini enerji alanıdır. İşte aurayı anlamak için bilmeniz gerekenler. 7 temel renkten oluşur ve her renk farklı bir ruhsal durumu temsil eder. Ruhsal, duygusal ve fiziksel sağlığınızı yansıtır. Görme teknikleri. Şimdi aurayı görmenin bazı tekniklerini inceleyelim. Rahatlama ve odaklanma. Öncelikle rahat bir pozisyonda oturun ve derin nefes alarak zihninizi sakinleştirin. Birkaç dakika meditasyon yaparak odaklanın. Periferik görüş kullanımı. Bir kişinin başının veya ellerinin etrafına odaklanmadan bakın. Periferik görüşünüzü kullanarak etrafındaki hafif bir ışık veya renk farkını gözlemleyin. Beyaz arka plan, beyaz bir duvarın önünde bir kişiye bakın. Bu, aurayı daha net görmenize yardımcı olabilir. Göz egzersizleri. Şimdi bazı göz egzersizleri göstereceğim. Bu egzersizler aurayı daha iyi görmenize yardımcı olabilir. Gözleri kapatma ve açma. Gözlerinizi hafifçe kapatın ve birkaç saniye bekleyin. Sonra gözlerinizi yavaşça açın ve önünüzdeki kişiye odaklanın. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayın. Gözleri kaydırma, başınızı hareket ettirmeden gözlerinizi sağ, yukarı ve aşağı kaydırarak birkaç saniye boyunca bakın. Bu egzersiz göz kaslarınızı gevşetir ve enerjik algınızı artırır. Gözleri yuvarlama. Gözlerinizi saat yönünde ve saat yönünün tersine yuvarlayın. Bu, göz kaslarınızı esnetir ve enerji alanlarını daha iyi fark etmenize yardımcı olabilir. Yorumlama. Aurayı gördüğünüzde renkleri ve enerji yoğunluğunu yorumlamayı öğrenmelisiniz. Renklerin anlamı, her renk farklı bir ruhsal durumu temsil eder. İşte bazı yaygın renkleri ve anlamları. Kırmızı, enerji, tutku, güç, cesaret, fiziksel güç. Turuncu, yaratıcılık, heyecan, sosyal enerji, başarı, değişim. Sarı, neşe, zeka, özgüven, mantık, zihinsel açıklık. Yeşil, şifa, doğa sevgisi, denge, büyüme, uyum. Mavi, iletişim, huzur, sezgi, güven, sadakat. Mor, ruhsal farkındalık, ilham, meditasyon, bilgelik, maneviyat. Beyaz, saflık, koruma, yüksek bilinç, barış, aydınlanma. Pembe, aşk, şefkat, sıcaklık, şefkat, empati. Altın, ilahi koruma, bolluk, yüksek bilinç, manevi bağlantı. Gümüş, sezgisel güç, duygusal denge, gizem, ruhsal rehberlik. Kahverengi, topraklanma, istikrar, güven, dayanıklılık, doğa bağlantısı. Gri, nötrlük, gizlilik, içsel denge, duygusal istikrar. Enerji yoğunluğu. Auradaki yoğunluk ve parlaklık, kişinin enerji seviyesini ve ruhsal durumunu yansıtır. Aurayı günlük yaşamınıza nasıl entegre edebileceğinizi öğrenin. Sevdiklerinizin aurasını gözlemleyerek onların ruhsal durumlarını anlayın. Doğada zaman geçirerek doğal enerjileri ve auraları gözlemleyin. Görme ve yorumlama teknikleriyle ruhsal enerjinizi keşfedin. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.